Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere gratisten yaptığım yüzde elli alışverişte neler aldım onları göstereceğiz. Değil mi anneciğim? En sevdiğimiz videolardan biri gratis videosu.
Makyaj videosu.
Makyaj videosunu da çok seviyoruz. Evet, şimdi bayağı bir alışveriş yaptık. yüzde elli, yüzde elli indirimi kaçırmak istemedik. Ben alışverişimi yaptım. Şimdi Ceylin de sizlerle beraber görecek, bakalım neler almışım anneciğim. Seni unutmuş muyum acaba? Sana da bir şey aldım mı ki?
Hayır.
Almadım mı?
Bir tane, iki tanesinde bana bir şey yapabilir.
Hmm. Bakalım. Hadi bakalım. Ben buradan da fiyatları tabii bulabilirsem. Islak mendil yirmi dört T L'ydi.
Islak mendil.
Bunu hatırlıyorum. Islak mendil yirmi dört T L'ydi. İçerisinde üç tane ellili üç adet var. Bunu sürekli zaten bence herkesin çantasında bulunuyor. Benri'nin ürünü.
Oraya koyma, görünmüyor.
Tamam anneciğim. Göstere göstere yapalım. Bu sefer sen görünmeyeceksin de o yüzden buraya koymuştum ben de. Evet, yirmi dört T L demiştik. Evet, şimdi e, organik sertifikalı yine Bee Beauty'nin e, toniği. E, ben daha çok Bee Beauty ürünleri kullandım. E, beğeniyorum. Yüzünde sorun olmayan. Tamam aşkım, bir bekle. Bee Beauty'nin ürünlerini kullanıyorum. E, çünkü yüzüm çok sorunlu bir e, yüz değil. Hani cildim çok sorunlu bir cilt değil. O yüzden e, Bee Beauty'nin ürünlerinde ben gayet memnunum. İndirimde de en güzel indirim olanlar, yani uygun fiyatlı olanlar diyeyim. E, Bee Beauty'nin ürünleriydi. Bee Beauty'nin toniğini aldım. Bir de köpüğünü aldım. Ben daha çok köpük kullanıyorum. Bundan iki tane aldım ve evde vardı.
Şimdi arkadaşlar,
Şimdi Ceylin de size bu yüz köpüğü nasıl kullanacak onu söylesin. Hadi anneciğim, nasıl kullanıyoruz bu köpüğü?
arkadaşlar şimdi makyaj yaptığımızda yüzümüzün kirli geçmiyor. Mesela makyaj yaptık. Bir, bir şeyimiz geçmiyor değil mi?
Hı hı, evet anne.
Bir şeyimiz geçmiyor. Sonra alıyoruz elimize. Bunu sıkıyoruz yani. Bunu çıkartıp sıkıyoruz. Elimize sıkıyoruz. Sonra gözlerimizi kapatıyoruz böyle. Hı hı. Sonra suyumuzu açtık. Eğer görebiliyorsunuz. Suyumuzu açtık. Böyle böyle yapıyoruz. Sonra alıyoruz gözlerimizi gene kapatıyoruz ama birazcık acıyacak. Sonra şöyle şöyle havluyu sildik. Yüzümüzde hiçbir kiri bile yok.
Kalmıyor. Aferin anneciğim. Teşekkür ederim kızım. Bilgilerin için. Evet, bunlar da kırk bir liraya iniyor. kırk bir, bir de otuz altı olması lazım. Şeyde sanırım otuz altı idi, yanlış söylemeyelim.
kırk bir.
Getirdim anne.
Tamam.
Bu.
Şimdi bu ne bakalım? Ne getirdin?
Arkadaşlar yüz maskesi. Bunu da ben aldım.
Kağıt maskeler.
Bu kivili.
Kivili.
Bu da aslanlı.
Kolajen.
Aslanlı. Hem bu kivili, bu da aslanlı.
Tam bu kivili kağıt maske ne içinmiş şuna bakalım. Ölü hücreleri arındırıyormuş. Ve kırışıklık karşıtıymış. Kullanmışlar. Bu da kolajen maskesi. Bunlar da dokuzar T L'ye inmişti.
Bunu arkadaşlar bu yüzümüze şu kağıdı şuradan eğer makasınız varsa keseceğiz. Sonra bunun içinde bir şey var.
Kağıt maske var. Kağıt maskeyi de üzerimize geçiriyoruz. Evet, aferin aşkım.
Sonra ama bunu başımıza geçirmiyoruz.
Aa, sakın bunu başınıza geçirmeyin ha. Bu yüz için. Hadi ben bakıyorum. Tabii ki kocamı hiçbir zaman unutmam.
Ben, ama ben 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 ben.
Tıraş köpüğü ve tıraş bıçağı aldım. Bunlar da çok uygundu. Arko tıraş köpüğü otuz üç buçuktu. otuz üç buçuk. Ee, beşli beş adet de Permatiği yirmi yedi T L'ye inmişti. İndirimdeki halleri bu.
Bir de babam için şu arkadaş şu yedi yedi lira alt hem sekiz lira da büyük vardı ya.
Sirasepti'nin bunlar da artı altı T L'ye inmişti. altı T L aşkım. O on bir T L, ona bakabilirsin istersen. on bir sanırım o. on bir ya da on altı olması lazım onda.
yedi T L'ymiş.
<laughs> Anneciğim nerede yeri yazıyor burada? Evet, Sirasepti'nin de normal el kremleri, e, vücut kremlerini aldık.
Bu da babam. Bu
Bunu Ceylin'e biz kullanacağız. İstersen o Ceylin de kullanabilir. Ona ben de kullanabilirim. Bu da el yüz nem içinde kocam için aldım. Buraya koyalım aşkım.
şu ben.
Önümüzü kapattın aşkım. Hadi ben açıyorum. Sen mi ben mi yapacağım?
Ben ben. Arkadaşlar şu var ya, alttan yeşil görünüyor. Bu da morlu. E, bunu da parfüm mü bu?
Yok anneciğim, bunlar da yüz spreyleri. Biri sıkılaştırıcı.
Yüz tabii.
Bu hidro aydınlatıcı yüz spreyli. Bu da sıkılaştırıcı yüz spreyli.
Bu da yüz temizliği. Annemin şuralarda bir şey var.
Eğer toniği uygulayamıyorsak çillerim var anneciğim. Onlar benim çillerim. Senin nasıl burada ben var, benim de çillerim var. Şimdi bunları normal ben ilk defa kullanıyorum ama bence çok pratik olacak. E, makyaj falan yapmıyorsak ya da yüzümüzü sadece temizlediysek, hiçbir e, krem sürmediysek direkt şık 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 sürüp çıkabiliriz.
Bu ne anneciğim? Evet, bunların da fiyatlarını söyleyeyim. Ee, bunların fiyatları. Bunlar da on yedi T L'ye. on yedişer T L.
Bir de şu gözümüzün altına şöyle.
Be Beauty'nin hep likit kapatıcı kullandığınız zaman normal işte kapatıcılarda e, elle de yapılabiliyor ama ben bunların daha güzel olduğunu düşünüyorum. E, tabii bunları onun için aldım. Bu da on dokuz T L'ydi. on dokuz T L makyaj süngerimiz.
Getir.
Evet, şimdi şöyle bir indirim vardı. Bu likit kapatıcımız e, yüz otuz iki numara.
Evet,
Beaulis'in, Gratis'in yine kendi ürünü. yüz otuz iki numara. otuz dört T L'ye inmişti bu da.
Arkadaş,
Yok, kırk iki T L'ymiş pardon. Bu likit kapatıcı kırk iki T L. Bunu alanın yanında da e, normal kaş sabitleyici, şeffaf kaş sabitleyici de yine Beaulis'in beş T L'ye iniyordu. Ben de ikisine tabii ki kaptım. beş T L'ye sakız vermiyorlar artık. Bunları kaptık.
arkadaşlar şunu bunu bende de vardı.
Ne vardı sende de?
Bende böyle ilaçlar vardı, bazı ilaçlar.
O sen ama hap kullanmıyorsun. Senin normal şurupların var.
Bu hap için annem için, yani hapları böyle ne zaman içtiğinizi bilebilirsiniz.
Evet. Ben böyle e, yine kutu aldım.
Bunu yaptım.
Hap kutusu aldım.
Bunu yaptık anne.
Orada anneciğim. Tamam mı aşkım?
Yok.
Günlük ilaçlarımın takibini daha kolay e, yapmak için vitaminleriniz olur. Normal kullandığınız ilaçlar olur. Daha e, kontrollü bir şekilde almanız için bu da on bir T L'den altı T L'ye falan beş buçuğa inmişti. Hadi bakalım.
Gel.
Neler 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 neler.
Arkadaşlar bu seviye ama gözünüzü kapatarak sıkın. Yoksa gözünüze değebilir. Bir kere benim öyle olmuştu. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Gözünüzü kapatarak bunu suyu anneler siz de dikkat edin. Çocuklarınıza asla yaptırmayın. Çocuk parfümü olursa ancak çocuk parfümü olabilir. O yüzden bunu çocuklar...
Evet, bu da deodorant yirmi iki T L'ye inmişti. Sanırım.
Anne bitti ha.
Evet. Bu otuz T L alışverişi yirmi iki T L'ye indi.
Bitti.
Çok güzel kokuyor. Yine Be Beauty'nin.
Bakayım ben de. Bakayım.
Evet, bunu söyledik. Onu da koyalım.
Hı.
Şimdi Be Beauty'nin yine serumları gerçekten çok güzel.
E, biri leke karşıtı yüz serumu, diğeri ise nemlendirici yüz serumu. Bunlar da yüz on dokuz T L iken e, kırk T L'ye iniyor. Bunların otuz T L e, indirim, e, hani şöyle otuz T L ve üzeri alışveriş yapana ekstra bir indirimi de vardı. Yani kırk T L'ye falan bunlar da iniyor. İkisi. Daha var mı anneciğim?
Bir tane kaldı.
Açtın mı bir tane bunu? Evet, şimdi yine e, Beaulis'in e, yüz numaralı maskarası.
Güzel.
Beaulis'in yüz numaralı olan Black Siyah maskarası. Ay, bunun çok güzel renkleri vardı. Pembesi, moru. Ben yeşili olanını tercih ettim. Bunlar da kırk iki T L'ydi. otuz altı ya da kırk iki T L olması lazım. Evet anneciğim. Yine tabii ki her zaman kullandığım ürünüm.
Ya
Bu da Beaulis'in ilk çizgilere karşı gündüz kremi. Bu da otuz küsür civarındaydı. Bir de vitamin. Vitamin C ve vitamin E'sini aldım Beaulis'in.
Bir tane daha var. Ama
Bu da kırk T L.
hani bir tane daha var.
Ne var anneciğim?
Yok şimdi.
Bitti mi? Evet, biz bu kadar alışveriş yaptık. Bunlar büyük ihtimalle bana altı ay gider. Ama gerçekten çok güzel fırsatlardı.
Arkadaşlar kanalımıza bay bay.
Gratis'e teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii ki kanalımıza lütfen abone olun. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yine böyle videolar bekliyorsanız alta yorum yazmayı unutmayın. Biz de size güzelce alışveriş yapıp çekelim. Görüşürüz.